Alo günaydın uyandırmadım değil mi?
Yok ben kalkmıştım zaten.
Ha iyi o zaman bak ne diyeceğim. Öğlene kadar boşum bir şeyler konuşacağım diyordum. İstersen gel ha.
Tamam harika. Nereye geleyim?
Sahilde bir kafe var Ali Baba diye. Oraya gel istersen.
Tamam görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Mine aradı. Onunla buluşacağım.
Niye? Ne olmuş ki?
Ya ben onu aramıştım ama meşguldü. İşle ilgili bir şey konuşmak istiyorum. Sen de gelsene.
Oldu. Hazırlıklar ne olacak sonra?
Canım en fazla yarım saat sürer. Sonra hallederiz.
Yok ben gelmeyeyim sen git. Bak davetiyeleri unutma sakın tamam mı?
Tamam ben hallederim. Hakan da gelecek zaten.
İyi.
Emin misin gelmeyeceğine?
Evet eminim.
Peki. Ha, şş, bana bak. Takip etme sonra.
Hadi beni sinir etme. Yürü hadi yürü.
Bu ne ula? Ula bu ne? Bu ne?
Eyvah kesin bir şey oldu.
Parçaladı ha bunu ben de onu paralayacağım. Kim parçaladı bunu? Çekilsene Tamara ya. Yolacağım ula sizi. Sizi yolacağım.
Biz yapmadık Melahat abla. Köpek yapmış.
Melahat. Bu benim gelinliğim mi?
He öyleydi bir zamanlar. Ha bunlar parçalamadan önce. Ula tavan arasına koydum ben onu kimse bulamasın diye. Nasıl buldunuz ula ha?
Biz yavruyu sakladıydık oraya.
Aferin ya. Köpeği benim gelinliğimin üzerine mi yatırdınız yani?
Biz yatırmaz Zeynep abla. Yatacak yer aramış. Gelinlik de yumuşak ya. Sonuçta.
Öyle mi? Ha ben o zaman derisini yüzeceğim ondan edeceğim gelinliği.
Yok yok Melihat. Ne demiş büyükler? Ölmüşle olmuşa çare yok. İyi de Tamara ne yapacağız peki şimdi? Ee, var bir sürü evler moda yapıyor. Gideceğiz. Ee, kiralık alacağız bir tane gelinlik.
Ne edeceğiz Zeynep?
Yapacak bir şey yok Tamara'nın dediğini yapacağız Melahat.
Gitti güzelim gelinlik.
Gördün değil mi köpeğinin yaptığını? Nereden benim köpeğim alıyor ola? Yaramazlık yaptığına göre senin köpeğin. He bir dakika bir dakika. Sen Pire'ye ne demişsin? Ne demişim? Benim yavru köpeğim var demişsin. Dedim. Ne var? Senin mi bu köpek? Ya ne? Ben buldum. Ben de vardım yanında. Benim esas. Hayır benim. Tamam mı tamam. Al senin olsun. Ben de senin okuluna geleceğim. Konuştum hocayla. Aldıracak. Aa çok güzel olur. Her gün birlikte gideriz okula. Sen, ben, o. Yok o gelmeyecek. O zekasızlar okuluna gidecek. Niye ki? Zekasız da ondan. Yok yok akıllı bence. Güven bana. Zekasız o. İspat edeyim mi? Ulan zekasız! Ne var ha? Bak gördün mü?